Evet, bugün e, bir E C A kombimizin akış türbülasyonunu değiştiriyoruz. Burada değişen parçalarımız, yeni parçamızı aldık burada. Sıfır akış türbülasyonu, akış şalterimiz, eski parçamız bu. Bunu değiştirirken şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz bölümü komple dağıtıyoruz. Motor çıkıyor. Çift giriş asansör arka tarafta o çıkıyor. Yukarıdan gelen boru kısmı çıkıyor. Arka bypass çıkıyor. Hani bunu yaparken mutlaka motor devir daimi sökmek zorundasınız. Ayrıyeten step motor sökülmek zorunda. Bütün e, şeyler komple takım halinde değişmesi gerekiyor. Bakın contalarımızı aldık. Yeni contalarımız burada. Ayrıyeten yeni akış türbülasyonumuz, akış şartelimiz burada. Şimdi yapacağımız işlem <clears throat> çift girişli asansörün şuraya gelen iki tane contası var bakın. Bunun içinde. Şu an çıkaramıyorum. Paslı. Bu contalar değişmesi gerekiyor. Contalar değişmeden kesinlikle montaj yapılmaz. Buraya çünkü iki conta geliyor. Aynı şekilde arka tarafta diğer tarafın hemen şu bölümde de iki tane contamız mevcut. Orası da değişecek. Buradaki bypass borumuzun da bir buradan giriş, bir diğer taraftan girişi vardır. Onların da contaları değişecek. Bunlar değişmeden ayrıyeten bu şu şekilde durduğunu farz ediyoruz. Normal durması da o. Buradaki şu contamız dahil hepsi değişecek. Çünkü bu kombimiz akış türbülasyonundan bayağı bir kaçırmış. Bakın motorumuz elimizde şu an. Motor girişimiz bu şekilde. Görebiliyor musunuz? Pas. İçi dolmuş. Bu devir daim motorunu da bozar. Çünkü petek temizliği yaptırmanız gerekiyor. Petek temizliği yaptırmazsanız kombinin çoğu parçaları gider. Bizim demek istediğimiz bu. Petek temizliği yüzde yüz yaptırın. Ama detaylı yaptırın, güzel yaptırın. Kombi altından yaptırın. Kesinlikle banyodan, havlupan üzerinden temizlik yaptırmayın. Yaptırırsanız olacağı bu. Sistem bu şekilde ilerler. Bütün parçalar tek tek birbirine hastalık şeklinde yayar. Yaydıktan sonra da kaçak oluşur bu şekilde. Bakın burası, burası kaçak oluşmuş. Biz bunu sökmek için bayağı bir uğraştık. Hatta bir takım anahtarımızı feda ettik. Doğru mudur beyefendi?
Doğrudur efendim. Anahtarı da gösterebilirsiniz.
Yok, onu göstermeye gerek yok.
Anahtarımız gitti. E, ayrıyeten genleşme tankımızın borusu yukarıdan geliyor. Bakın yukarıda tankımız var. Ayrıyeten e, emniyet ventilimiz de daha önce gitmiş. Çünkü bunların hepsi petek temizliği olmadığından dolayı oluyor bunlar. Zannetmeyin ki petek temizliği yaptırıp sadece peteklerimi koruyorum değil. Asıl kombinizi koruyorsunuz. Bunun buradan bilgisini vereyim. Şimdi biz bunun değişimini yaptık. Yeni o-ringimizi taktık. Eski parçamızı da gösteririz. Şimdi bu parçamız gitmiş zamanında. Yenisi alındı, burada değişecek. Contalarımız burada değişecek. Akış türbülasyonumuz değişecek. Şu yeni parçasını taktık. Eskisi nerede abi bunun? Ha, poşetin içine ver abi öyle. Çıkarma çıkarma. Neyse tamam. Artı bu değişti. Yani burada bir tane akış türbülasyonumuz kaç tane malzemenin sökmesine sebep oluyor. Zamanında bakım yaptırırsanız bunların hiçbirini yaşamazsınız. Ama bakım yaptırmazsanız bayağı bir sıkıntı çekersiniz. Masrafı da yüksek olur. Ne yönden yüksek olur? Servis yüksek fiyat çıkarır. O yönden yüksek olur. Servis ücretini de alır. Bir petek temizliğinden kaçtın dersiniz ama üç dört bin lirada malzeme, işçilik ve servis ücreti dahilinde dört bin liraya kadar tekabül eden servis ücretleri size çıkarırlar. Bundan bunun bilgisini vereyim. Ee, sizin buranın petek temizliği kaç yıl önce yapıldı?
Hatırlamıyorum ama bayağı bir olmuştur yani.
Hatırlamıyorsun değil mi? Yaklaşık bir altı yedi yıl var mı?
Belki vardır.
Daha mı fazla?
Ortalama.
Ortalama daha fazla çünkü. Niye dersen buradaki pislik bayağı bir basmış. Neyse biz buranı hem petek temizliğini yapacağız. Makinemiz burada. Biz tek tek işlem yapacağız. Kombi altından yapacağız. Bağlantılarımızdan. Kombiye hiçbir şekilde pislik basma olayımız yok. Tek tek temizlik yapacağız. Kaç peteğimiz var burada toplam?
Ortalama beş.
beş peteğimiz var. beş peteğin biri açık kalıyor. Bu peteği temizledik ya. Bunu kapatıyoruz. Diğer bir peteği açıyoruz. Yine dört peteğin kapalı kalıyor. Bir peteğin açık kalıyor. Ta ki bütün petekleri öyle tek tek temizledikten sonra. O işlem bittikten sonra bir de durulama temizliği dediğimiz pislik tortu ne varsa onu atıyoruz. Zaten önceden attık. Bizim tek tek temizliğimizin amacı ne biliyor musun? Şu vanaların sağlam mı değil mi? Onu öğreniyoruz. Artı içindeki pislik tek seferde atıyoruz. Diğer peteğe ulaşmadan. Çünkü diğer peteklerin kapalı. Buranın işlemi bitti mi? Buranın vanası kapatıyoruz. Diğer peteğin aynı şekilde yapıyoruz. Hem vanası sağlam mı, dönüş var mı yok mu onu öğreniyoruz. Eğer vana bozuksa veya peteklerde tıkanıklık varsa sizin devir daim motorunuz gider zaten. Üç yollunuz gider. Çift giriş esansör gider. Bypass gider.
Ee, ana plaka eşansör gider. Petek temizliği deyip geçmeyelim. Detaylı işlem var bizde. Bunun da buradan bilgisini veriyorum. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun diyorum. Part bir, part iki olarak da e, sayfalarımıza atacağız. E, YouTube'da Ünlü Elektrik Teknik Şaban Ünlü. Instagram'da iki tane sayfamız var. Şaban Ünlü, Ünlü Elektrik Teknik. Facebook'ta da iki sayfamız var. Biri Ünlü Elektrik Teknik, diğeri ise Şaban Ünlü. Üzerinden videolarımıza ulaşıp takip edebilirsiniz. Oradan bilgi sahibi olabilirsiniz. Yaptığımız işlemleri de görürsünüz. Yapmış olduğumuz işlemler, <coughs> kendi yaptığım işler benim garantim içindedir. Garantili işçilik yapıyoruz. Vurdu götürdü işi yok. Yaptığımız işte normal basit işler değil. Bunun buradan bilgisini veriyoruz. İyi günler.